Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili Genç Yuva T V izleyicileri ve dinleyicileri, hepiniz Aile İlmihali programımızın bu dersine hoş geldiniz. Önceki derslerimizde sıkıntılar ve talak, boşanma konusuna giriş yapmıştık. Bu dersimizde inşallah talakla ilgili e, belli kategorilerden bahsedeceğiz. Nasıl sınıflandırmalar yapılıyor bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Ee, öncelikli olarak boşama ve boşanma, e, yani boş, talağı aslında sadece boşama demiyoruz ya da sadece boşanma demiyoruz. Karşılıklı olarak dile getirmiş oluyoruz bunu. O aradaki aktin silinmesi demiştik. Boşama ve boşanmanın pek çok çeşidi var. Peki hangi perspektiflerden bakıyoruz? Fıkıh eserlerinde nasıl sınıflandırılmış? Onu ele alalım. Öncelikli olarak böyle A diyecek olursak, A maddesi gibi alacak olursak, geriye dönüşü e, mümkün olan, olmayan ya da geriye dönüldüğünde nikah akdi gerektiren ya da gerektirmeyen şeklinde ele alacak olursak eğer boşanmayı ikiye ayırıyoruz. Birincisi, e, geriye dönüşü mümkün olan ve nikah akdi gerektirmeyen rici talak. İkincisi ise geriye dönüşü mümkün evet, fakat e, nikah akdinin yenilenmesine ihtiyaç duyulan boşanma türü. Şimdi gelin detaylıca e, incelemiş olalım. Birincisi rici, ikincisi bayin talak olarak inceleyeceğiz. Rici talağa baktığımız zaman görüyoruz ki daha önceki derslerde de zaten hatta çözüm yolları meselesinde bile söylemiştik bunu. Son noktada eğer boşanma ameli uygulanacaksa e, sünnete de en uygun olan, diğer sınıflandırmada göreceğiz, en uygun olan boşanma türü rici talaktır. Nedir? Biz biliyoruz ki boşanmada toplamda üç hak vardır. Yani boşama üç seferle gerçekleşir. Daha doğrusu üç seferle tamamen o evlilik, iki kişi arasındaki akit ihtimali son bulmuş olacaktır. Ne demek bu? Üç hakkın birinci hakkını erkek kullandı. Rici talakla seni boşuyorum dedi ya da sadece bir kez boş ol dedi. Böyle bir durumda ne gerçekleşecektir? Eşler iddet süresini aynı evin içerisinde beklerler. Nafaka yükümlülüğünü erkek yine karşılar. Nafaka erkeklere aittir. Hanım yine günlük hayattaki yemeğini, işte şeyini yapar ama karı koca hayatı tam olarak yaşamazlar. Ve aynı evin içerisindedirler. Eğer e, bu süre içerisinde, yani o iddet beklenilen süre içerisinde Eğer eşler birbirine geri dönme kararı alacak olurlarsa sadece dokunmaları, sadece sarılmaları, sadece birbirlerini öpmeleri bile evliliğin akit gerektirmeden devamını sağlar. Bir boşanma gerçekleşmiştir, yani bir boşanma hakkını kullanmışlardır. Fakat e, evlilik kaldığı şekliyle devam eder. Bu dediğimiz gibi Peygamber Efendimizin uygulamada bize en iyisi olarak öğrettiği, Kur'an-ı Kerim ayetinde bir önceki derste de dile getirmiştik. Bakara iki yüz otuz birinci ayet-i kerimede e, en olması gereken talak olarak anlatılan talak çeşididir. Ric'i kelimesi de zaten e, raca, yani geri dönüşü olması, hani inna lillah ve inna ileyhi raciun diyoruz ya, yani Allah'a döneceğiz ifadesi. Burada da aslında dönmek anlamına geliyor ve dönüşü mümkün olan talak demek. Peki bayin talak ne demektir? Rici talağı anladık. Bunun pek çok hikmeti olduğundan da bahsetmiştik zaten. Sıkıntılar aile içerisinde kalıyor, dışarıya e, duyurulmamış oluyor. Ama araya bir mesafe koymuş oluyor. Kişilerin çok ciddi bir düşünme süresi oluyor. Unutulmamalıdır ki iddet süresi sadece hanımın e, şeyi için değil esasen. Yani e, hanımın hamile olup olmamasının ortaya koyulması için değil, eşlerin, e, tarafların bir tek başlarına kalıp düşünebilmeleri. Gerçekten seviyorsa o özlem duygusunun biraz aslında ayyuka çıkması, sıkıntıların aslında o kadar da büyük olmadığı, hayatın birlikte çok daha güzel olduğu duygusunun hissedilmesi gibi. Ya da e, iddet süresi beklenmeli ki eşler on gün sonra, yirmi gün sonra, otuz gün sonra hemen bir başkasını buldu, evlendi gibi bir fitne ya da belki de evlilik içerisinde vardı zaten başka biri gibi bir fitne. Hanımın e, şu aslında o şahsiyetine zarar verecek fitnelerin ortaya çıkmasına, e, hanımın kıymetini azaltacak şeylerin ortaya çıkmasına engel olan bir uygulamadır esasen. Bu erkek için de geçerli tabii ki. Baktığımız zaman e, o, o süreci hakkıyla beklemek esasen her iki taraf için de daha sakinleşmeyi sağlayacaktır. E, belki de olaylara daha uzaktan baktıkça, daha geniş açıdan baktıkça o kadar da büyütmedikleri, yani büyüttükleri kadar olmadığını göreceklerdir. O yüzden iddet süresi, ayet-i kerimede de iddetten bahsedilmişti ve Allah'ın ayetlerini alaya almayın. Onun emrine göre hareket edin. Onun e, emirlerine aykırı davranmaktan sakının buyuruyordu Rabbimiz. Öyleyse bu uyarıyı dikkate almamız gerekli. Hem erkekler hem hanımlar olarak Allah'ın ayetinde bir şey eğer emredildiyse o muhakkak ki bizim için faydalıdır. Orada muhakkak ki bizim için bir fayda vardır ki o öyle tesis edilmiştir.
Devam ettiğimizde dediğimiz gibi e, rici talak bu anlamda geri dönüşü mümkün olan bir boşanma türüdür. Peki bayin talak nedir? Onda da geri dönüş mümkündür. Fakat rici talaktan farkı e, nikah akdinin yenilenmesi gerekli. Yani icap ve kabulün tekrar olması, şahitler huzurunda gerçekleşmesi, mehrin tekrar belirlenmesi gibi yeni bir nikah akdi gereklidir. Bu önemli bir mesele. Neden? Peki rici talaktan farkı nedir? Bir, eğer rici talaktaki e, iddet süresi dolarsa artık talak bayin talağa dönüşmüştür. Yani iddet süresi dolduğu anda mesele artık bir nikah akdi, e, bir talak kullanıldı, nikah akdi tamamen feshedildi ve yeni bir nikah akdi gerekli hale gelir. Rici talak diyebilmemiz için İddet süresi içerisinde geri dönüş olması gerekli. Yani talak ifadesi bir kez kullanılmış olmalı ya da rici olduğu belirtilmiş olmalı. Bir kez bu süre bekleniyorken iddet süresi içerisinde geri dönüş olduğunda buna rici talak diyoruz. İddet süresi doldu. Aradan da biraz daha zaman geçti. Ama sadece bir yine boşanma hakkı kullanıldı. Böyle bir durumda buna bayin talak diyoruz artık iddet süresi dolduğu andan itibaren. Bayin talak baştan itibaren de bayin olabilir. Yani daha birinci hakkı kullanıyorken rici ile başlamayıp bayin de olabilir. Nasıl olur? Eğer kinayeli bir ifade kullanıldıysa, böyle e, ağır bir ithamla kullanıldıysa ya da e, iki tanesi aynı anda kullanıldıysa, iki boşanma ifadesi aynı anda kullanıldıysa o zaman da bayin talak haline alır. Yani muhakkak ki geriye e, artık nikah akdi sonlanmış, e, yeni bir nikah akdi gerekecek olur. Tekrar birleşme olacaksa. Ama dikkat edelim, buralarda hiç e, hanımın başkasıyla evlenmesi gerekli falan gibi şeylerden bahsetmedik. Bunlar hemen olmak zorunda değil. Rici talak iddet süresi içerisinde geri dönüşü olması gerekli. Diyelim ki bayin talakta bir boşanma hakkı kullanıldı. Bu önemli. İddet süresi doldu. Kişiler o üç aylık on günlük süreyi bekledi. Takriben diyelim üç üç buçuk aylık süreyi beklediler ve boşanma akdi gerçekleşti. Nikah akdi artık ortada yok. Kişilerin normalde üç boşanmayla kişiler birbirine haram olur diyoruz. Sadece bir tanesi kullanıldı. Peki süreç nasıl devam eder? Aradan işte iki yıl geçti. Kadın başkasıyla evlendi, erkek başkasıyla evlendi. Aradan yedi sekiz yıl geçti. O eşlerinden ayrıldılar ya da e, o eşler vefat etti. Allahu alem. Sonrasında o ilk eşlerini ya da arada hiç evlilik olmadı, hiç evlilik olmamış da olabilir yıllar geçmiş olmasına rağmen o ilk evliliklerine geri dönmek istedi. Yani boşandıkları evliliklerine geri dönmek istedi insanlar. Böyle bir durumda kadın başkasıyla evlenmesine gerek kalmaksızın e, nikah akdi yenilenerek tekrar kaldıkları yerden evliliklerine devam ederler. Bir boşanma hakkı kullanılmış olur.
Bu toplumumuzda maalesef yanlış bilinen meselelerdendir. Zannedilir ki tekrar geri dönüşün olabilmesi için işte muhakkak ki kişinin üç talak hakkını kullanmış olması, sonrasında başkasıyla evlenmiş olması, sonrasında evlenmesi gerekiyor. Hayır, bir insan, bir çift, karı koca diyelim ki boşanma niyetiyle işte hakime başvurdular, resmi hukukta boşanıyorlar. Dini olarak da sadece bir boşanma hakkını kullandı erkek, boşandı. Aradan işte üç yıl geçti, beş yıl geçti. Belki genç yaşta evliliklerde bu daha sık yaşanabilir. Bir boşanma hakkı kullanılmalı, sünnete uygun olan da budur. Allah'ın ayetine uygun olan da budur. Sonrasında o bir boşanma hakkından iki üç yıl sonra, işte üç yıl dört yıl evli kaldılar diyelim ki, boşanma gerçekleşti. üç dört yıl sonra artık böyle otuzlarına yaklaştıkları bir zamanda e, aslında sevdiklerini, aslında o insanla hayatlarını sürdürmeleri, sürdürmek istediklerinin farkına vardılar. Hele ki arada çocuk da varsa tekrar birleşme kararı aldılar. Sadece yeni bir nikah akdi yapıp birleşilebilir. Çünkü toplumda bu yanlış biliniyor. Boşandıysa eğer insanlar tekrar bir başkasıyla evlenmeden kadın tekrar evlenemez. Bu tek bir yerde mümkün. Yani tek bir yerde gerekli daha doğrusu. Eğer erkek üç talak hakkını da kullanarak kadını boşadıysa, yani üç talakla kadını boşadıysa, o zaman geriye dönüş için ancak kadın bir başkasıyla evlenmeli ama ondan boşanmayı diler ve kocasıyla tekrar evlenmek isterse evlenir. Hülle dinimizde haramdır. Ne demektir hülle? Maalesef insanların e, fitneyle aslında ortaya çıkardığı bir uygulama. Üç talakla böyle öfke anında üç talağını birden böyle galiz ifadelerle e, dile getirmiş erkekler ne yaparlar? E, sonrasında ya ben işte onu pişman oldum, üç talakla kadını boşadım ama e, ben sonrasında tekrar evlenmek istiyorum hanımımla. Ne yapabilirim? Bir erkekle para karşılığında sözleşmeli olarak evlensin. Sonrasında ondan boşansın. İddeti bitince de ben evleneyim ama zifaf gerçekleşmesin. Şimdi burada e, peygamber bu ameli lanetlemiş ve e, bir evliliği kayda, zaten biz nikah akdinde söylemiştik. Boşanmaya söz vererek evlilik akdi diye bir şey söz konusu değildir. Hak da değildir. Fa- batıldır zaten bu nikah akdi. Gerçek sayılamaz da. Şimdi bu sebeple bu haşa Allah'ı, hukuku, fıkhı, dini, insanları her şeyi kandırmak anlamına gelir. Burada yapılması gereken şey şu: bir, boşanıyorken öfkeye hakim olacak. Allah-u Teala boşuna mı ayet-i kerimelerde defaatle bu konuda uyarmış. Öfkeye hakim olacak.
Üç boşama hakkı da bir kez bir kez seferde kullanılmayacak. Eğer kullanıldıysa orada nefis işte dizginlenecek artık. Ne olacak? Evet, o kadın bir başkasıyla evlenecek. Onunla eğer mutlu olmaz, onunla birlikte hayatına devam etmek istemez, senle tekrar evlenmek isteyecek olursa tekrar evlenebilir. Ama yine bu karşılıklı rızaya dayanır. Asla ve asla üçüncü bir şahıs girmiş de ama girmemiş de gibi bir tabiri caizse senaryo yazılarak haşa fıkıhta böyle hukuktaki boşluktan faydalanıyormuşçasına davranılamaz. Peygamberin lanetlediği bir ameldir bu. Bakın bu ufak bir basit bir mesele değil. He, ne var? Tabii ki İslam hukukunda ikili ilişkiye bu anlamda dahil olunamadığı için nikah akdiyle birleşmiş bir insanın e, sonrasında işte zifaf gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Bunlarla ilgili ortaya koyduğu irade beyanı neyse o esas kabul edildiği için bu e, aslında hukukun çok e, sorgulayamayacağı bir alan olmuş oluyor. Fakat bizim amellerimiz niyetlerimize göredir. Biz amellerimizi ne niyetle yapıyoruz? Burada şu devreye giriyor. Eğer bir erkek öfkelenerek üç kere arka arkaya boş ol dediyse, burada erkeğe sorulur. Eğer orada ben işte defol defol der gibi aynı kelimeyi tekrar etme anlamında kullandım, ben bunu öfkeyle kullandım, yoksa bir anda ebedi bana haram olsun diye bu kişiyi e, boşamak isteyen hanımımı boşamak istemedim diyorsa bu bir nikah akdi sayılabilir. Bununla ilgili e, tabii ki işte erkeğin dürüstçe davranması, hukuku, fıkhı iyi bilmesi gibi kaideler de işin içine girmiş oluyor. Ama eğer e, ya evet ben üç talak hakkını da kullandım, bir daha ebedi olarak bana haram olsun istedim gibi bir şey bahsediliyorsa böyle bir durumda evet ebedi olarak haram haline gelmiştir. E, tabii ki e, çok büyük bir hatadır bu. Neden çok büyük bir hata? Çünkü hayatta her şey insanoğlu içindir. Rabbimiz eğer bizde boşanma hukukunu bizler için böyle belirlediyse en olması gereken budur. Yani bu, bu gözden kaçırılıyor esasen. Fıkhın en uygun şekilde bilinmesi, yaşanması gerekli ki Allah'ın adaleti aslında hayatın içerisinde var olabilsin. Yoksa başka türlü biz ne zannediyoruz hep? İşte üç kere boş ol demesi lazım, nikahı ancak o zaman boş oluyor. Bir kere boş ol deyince olmuyor. Ne yani sürekli işte geri dönüşü mü var? Kafasında o mu var? Değil. Allah'ın hukukunda en o olması gereken en güzel olanı bu olarak isimlendirilmiş. Şimdi bayin talak öyleyse bir kez e, yapıldı, nikah akdiyle geri dönüldü. İkinci talak kullanıldığı yine bayin olmuş olur. Buna da zaten küçük ve büyük diyoruz.
Bir ve ikincilerin kullanılmana küçük diyorken üçüncü kez eğer e, kullanılacaksa, yani bir geri dönüşü oldu, ikinci geri dönüş oldu, artık üçüncü talaktan sonra geri dönüş olmayacaktır. İşte oradan sonra aslında bu bir başkasıyla hanımın evlenmesi kaidesi ortaya çıkmış oluyor ki bu ayet-i kerimelerde detaylıca da anlatılmıştır. Yine Bakara suresindeki iki yüz yirmi dokuzuncu ayeti itibariyle başlayan pasajda bunlar net bir şekilde ayetlerde dile getirilmiştir. Peki biz kategorilerden bahsetmiştik. Demiştik ki farklı sınıflandırmalar var. E, talakla ilgili ilk sınıflandırmamız geri dönüşüyle ilgili akte ihtiyaç duyulup duyulmaması açısından da ikiye ayırmıştık. Şimdi bir de sünnete uygun olan olmayan talak şeklinde ikiye ayıracağız. Birisi sünni talak, birisi de bid'at talak. Yani sünni talak dediğimizde sünnete uygun olan talak. Bunun hasen ya da ahsen şeklinde isimlendirmeleri var. Yine ikiye ayrılıyor burada da. En güzel olan, sünnete en uygun olan e, boşanma şekli nedir? Kadının temizlik devresinde, yani kadın hayızlı değilken, neden? Çünkü hayızlıyken ani öfkelenmeler yaşanmış olabilir, yanlış anlaşılmalar yaşanmış olabilir, kadının hormonal dengesi, duygu durumu iyi olmamış olabilir. Bu bir haksızlık, bir zulüm olur kadına. O yüzden temizlik devresinde olmalı. Devamında hala devam ediyor aslında sünni talağın içeriği. Kadının temizlik devresinde fakat cinsi münasebet devam etmiyor olmalı. Yani arada bir mesafe, bir sorun var olmalı. Bir anda erkek e, bir önceki akşam hanımıyla yaklaşmışken, gayet araları iyiyken bir sonraki sabah bir anda öfkeyle, boşanmayla dile getirilmeli. Boşanma dile getirilmemeli. Buna dikkat edilmeli. <clears throat> Ve rici talaklı olmalı. Yani bir talak hakkı geriye dönüşü, nikah akdi yenilenmeye gerek kalmaksızın geriye dönüşü mümkün olan talak kullanılmalı. Eğer sünni talak bu şekilde yerine getirilecek olursa işte peygamberin sünnetine, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede bize bildirdiği talağa en uygun amel bu şekilde yerine getirilmiş olur. Peki sonrasında rici talağın iddet süresi bekleniyorken e, geri dönüşü olmazsa bayin talağa dönüşür ve ondan sonra kişiler ayrılır. Dilerlerse başkalarıyla evlenirler, dilerlerse evlenmezler. Ama bir boşanma hakkı kullanılmış olur. Bir daha tekrar evlilik isterlerse evlenebilirler, istemezlerse evlenmezler. Ömürleri boyunca bu bir boşanmayla da devam edebilirler. Bu çok kıymetli, çok önemli esasen. Sünnete uygun olması, amelin sahih olmasının yanı sıra hayatın içerisinde uygulamanın da daha aslında insana dair, insan fıtratına uygun olması açısından da bu mümkün. Yoksa diğer türlüsü e, yıllarını birlikte geçirmiş insanlar belki de öfkelendikleri bir anda üç beş aylık verdikleri bir kararla boşandılar. Geriye dönüşü müm-, ya sakinleştikten sonra geriye dönüşü asla mümkün değil dediğinizde bu çok yıpratıcı, insan için çok zorlayıcı bir hal almış olur. O yüzden bu anlamda Sünnete uygun olanı en güzel olanıdır. Peki bidat talak nedir? Bu önemli. Bidat talaksa kadının hayızlı döneminde ya da temizlik devresinde cinsel ilişki hayatı devam ediyorken, yani bir yandan ilişki devam ediyorken e, boşanmanın e, hatta üç defada, yani bir kez de de olabilir yine. Bunlar hepsi aslında bidat talağa girer. Kadın hayızlıyken boşanma, boşanmayı söylemek de bidattır. Ya da işte temizlik halinde ama ilişki devam ediyorken söylemek de. Bir anda üçünü birden kullanmakta. Bunların hepsi esasen bidat talaktır. Peygamber Efendimizin hoş karşılamadığı, e, sahabelerini bu anlamda uyardığı talak çeşitleridir. Sünni talak da aslında hani ahsen ve hasen demiştik. Yani en güzel olan ve güzel olan. En güzel olanı söyledik. Güzel olanı da şöyle değinelim. Üç talak hakkını arka arkaya kullanacaksa da bir kişi esasen nasıl olması gerekli? Ee, bayin talakla işte geri dönüş, hani üç talak kullanacaksa da ya üç aylık iddet süresi içerisinde üç talak hakkı kullanılabilir. Ama yine hani rici bir talak şeklinde düşünülmeli. İlk ay içerisinde geri dönülmediyse ikincisi kullanılmalı. Yani o üç aylık süreye yayılabilir. Bir düşünme süreci gibi düşünelim bunu. Ya da bayin talak sonrasında tekrar geriye dönülmüyorsa e, ve ebedi haram olunması isteniyorsa kişi, hani asla geri dönüşü olmayacak bir kusur işlendiyse karşılıklı ya da tek taraflı olarak o zaman yapılmalı ama muhakkak ki o üç aylık iddet süreleri beklene beklene olmalı ki karşılıklı olarak o düşünme süreleri, işte hamileliğe dair süreçler ya da tekrar evlenmeye dair süreçler için kişiler belli bir zaman ayırmış olsun. Tabiri caizse kafalarını dinleyecekleri, sağlıklı karar verebilecekleri bir zamanları olsun. Böylece e, akitli talaklarla ilgili bölümle konuları da iki ana başlık altında incelemiş olduk. Birincisi e, rici ve bayin talağın e, altında yer aldığı akte gerek duyulan, geri dönüşünde akte gerek duyulan, duyulmayan talak çeşitleri. Bir de sünnete uygun olan ya da olmayan talak çeşitleri. Öyleyse talakla ilgili aslında toplumumuzda çok fazla yanlış bilinen meseleler var. Yani doğru zannedilen ama yanlış olan meseleler. Bunlar iyi araştırılmalı, bunlarla ilgili hükümler iyi bilinmeli. Evliliğe dair nasıl ki haklarımızı, sorumluluklarımızı uzun uzadıya konuştuysak, talakla ilgili de meseleleri yine uzun uzadıya konuşmalı, e, detaylıca bilgi sahibi olmalıyız. Çünkü bu sadece dünya hayatındaki bir akti sonlandırmak değildir. Ahiret hayatını da etkileyecek, kişinin günlük hayatındaki ibadetini etkileyecek, Rabbinin rızasına uygun davranıp davranmayacağı anlamda bir ibadeti, bir ameli hükmündedir. Bu yüzden de talak konusunu da detaylıca bilmek gerekli. Bu sınıflandırmaların hepsinin sonunda bir de ufak şuna değinmiş olalım. Bir de günümüzde nişanlılık evresinde nikahlar kıyılabiliyor.
Dini nikah altında kıyılıyor ama esasen nikah zaten Allah'ın adının anılmasıyla eşlerin birbirine helal olmasıdır. O yüzden nikah bu anlamda tektir. Ee, nikah kıyıldı, Allah adına nikah kıyıldı diyelim ki bu nişanlık evresindeyken oldu. Genellikle maddi sorunlar yaşanabiliyor, aileler arası sorunlar yaşanabiliyor. Ya da nişanlık süresi biraz daha uzadığında eşler, eş adayları e, birbirinden hoşnut olmadığı davranışlar görüyor ve e, ayrılmaya karar veriyorlar. Ama iki nişanlı gibi değiller, nikah akdi var arada. Böyle bir durumda e, nikah akdi zifaf gerçekleşmediği için iddet beklenmeden e, feshedilir, yani talak gerçekleşir ve iddet beklenmesine de gerek yoktur. Böyle durumlarda buna da dikkat etmek gerekli. Eğer zifaf gerçekleşmeden boşanma kararı alınırsa iddet beklenmesine gerek yoktur. Buradaki hüküm neden? Daha önce de söyledik esasen. Çünkü e, herhangi bir birliktelik gerçekleşmemiştir. Çocuk için hamilelik durumuyla ilgili beklenmesine gerek yoktur. E, kız zaten e, başka biriyle evlenmesi bilmem nesi gibi durumlarla ilgili itham altında kalmayacaktır. Nişanlık süresi boyunca sadece tek kişiyle görüşmüştür ve e, genel olarak bunlar maddi yükümlülükler, bu maddi sıkıntılarla ilgili, ailesel problemlerle ilgili çıkabiliyor. Bu anlamda da nişanlılığın hemen ilk başında kız istemeye gidildiği, işte söz yüzüğü falan takıldığı günde nikah akdinin kıyılması, uzun süreler nikahlı olarak bekletilmeleri ama nişanlı gibi yaşamaları istenmeleri doğru değildir. E, sünnete uygun da değildir. Zaten Peygamber Efendimiz nişanlık süresinin çok uzatılmaması gerektiğini tavsiye etmiştir, söylemiştir. Bu anlamda tabii ki hayatın olağan akışında, herkesin günlük hayatında nasıl bir düzeni varsa ona göre de onu İslam'a en uygun olan şekliyle hareket edebilir. Ama nikah akdi böyle iki yıllık nişanlığın işte en başında kıyılıp neyse bari birbirlerine haram davranışlarda bulunup da günaha girmesinler gibi bir kaygıyla hareket edilemez. Çünkü bu aşamada eğer sınırlar korunmayacak olursa e, nişanlı gibi yaşayıp e, ama aslında nikahlı hareketlerini yapmaları kişileri maddi ve manevi anlamda, fiziksel, ruhani anlamda çok etkileyecektir, olumsuz etkileyecektir. Bu anlamda da dikkatli olmakta fayda var. Boşanmaya dair e, sınıflandırmaları da böylece yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde boşanma sonrasında e, erkeğin sorumlulukları, kadının sorumlulukları, nafakaya dair, çocuk bakımına dair meselelerden bahsedeceğiz inşallah. Allah'a emanet olunuz. Selametle.